Merhaba sevgili öğrencilerim. Enfeksiyon hastalıkları dersinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ankilostomyaz ve nekatoryan dediğimiz kancalı solucanlar. Dünyada insanların yaklaşık bir bölü dördünde bulunan ve ülkemizde de Doğu Karadeniz ve Doğu Akdeniz yörelerinde oldukça sık rastlanan çengelli yani kancalı solucanlar insanın ince bağırsağına yerleşerek hastalığa yol açarlar. Etken ve bulaşma yolları nelerdir peki bunların? Ankilostomyazın etkeni Ankilostoma duodenale, Nekatoriazis'in etkeni ise Necator americanus adı verilen nematod grubundan bir parazittir. İki trematod coğrafi yayılım bölgeleri, ağız yapıları ve büyüklükleri bakımından farklılık gösterirler. Evrimleri, klinik şekilleri ve bulaşmaları benzerlik gösterir sadece. Her iki cinste de baş kısımları genişlemiş, genişlemiş ağız kapsülü adı verilen bir yapı görülmektedir. Dışkıyla dış ortama çıkan yumurtalarda yirmi dört kırk sekiz saat içinde larvalar gelişir. Larva yumurtayı terk ederek gömlek değiştirip gelişimini sürdürecektir. Evet, şu anda görüyoruz arkadaşlar, ekranda gördüğümüz Ankilostoma duodenale ve Necator americanus'un mikroskop altındaki görüntüleri. Ankilostoma duodenale enfeksiyon larvaların ağızdan veya az da olsa deriden girmesiyle başlar. Necator americanus larvası ise mekanik hareketlerle deriden içeri girecektir. Peki klinik belirtiler nelerdir? Deriden vücuda giren kurtçukların akciğer göçü kan yoluyla gerçekleşecektir. Gömlek değiştiren larva solunum yolundan ilerler ve ağız boşluğuna ulaşır. Yutularak ince bağırsağın üst kısmına yerleşerek tutunur ve kan emer. Ağız kapsülündeki keskin diş veya plaklarda sağlanan bu tutunma bağırsak mukozasında travmatik etkiye yol açacaktır. beş hafta içerisinde erişkin duruma ve üreme olgunluğuna ulaşır. Yumurta bırakmaya başlar ve dışkı ile dışarıya atılır. Klinik belirtileri nelerdir peki vücuda girdikten sonraki klinik belirtilerimiz? Belirtiler parazitin evrim dönemine göre değişecektir. Kurtçuğun deri yoluyla geçişi kaşıntılı bir döküntüye yol açar. Buna ek olarak deride kızarma, şişlik, ürtiker ve benzeri değişiklikler olacaktır. Bu kurtçuğa karşı beliren alerjiye bağlıdır. Çünkü vücuda yabancı bir madde girmiştir. Antikor antijen çatışmasından yola çıkabiliriz arkadaşlar. Kurtçuklar akciğerlerden geçerken bu organa kanamalara yol açabilir. Yani akciğerlerde kanamalara yol açabilir. Öksürük, kanlı balgam, bazı vakalarda ise zatürre gelişebilir. İnce bağırsağa ulaşan kurtçuklar burada olgunlaşarak erişkin duruma geçerler.
Olgun bağırsak solucanları çengelleriyle bağırsak duvarına tutunurlar. Buraları zedeleyerek kanamaya yol açar ve bu kanla beslenirler. Yetişkin kancalı kurtlar insandan günde sıfır on beş mililitre kan emer ve beş yıldan daha fazla süre bağırsağa yapışık olarak yaşarlar. Hastaların çoğunda kansızlık yani anemi bulunur. Buna bağlı olarak çarpıntı, nefes darlığı gibi belirtiler başlayacaktır. Bazı hastalarda günde yaklaşık olarak on beş yirmi kez çok sulu ve sarı renkli ishal görülebilir. Hastalanan çocuklarda büyüme geriliği oluşacaktır. Peki klinik tanı ve laboratuvar bulguları nasıl olacaktır? Bir bakıyoruz hemen. Hastaların dışkısında parazite ait yumurtaların görülmesiyle kesin teşhis konulacaktır. Dışkıda kan görülmesi ve kanda eozinofillerin yüksek olması önemli bir laboratuvar bulgusudur. Komplikasyonlar nelerdir peki? Kalp yetmezliği, anemi, büyümede gerilik, ince bağırsak enfeksiyonları, apandisit, pnömoni gibi komplikasyonlar çokça görülen komplikasyonlardır. Tedavi hemşirelik bakımı nasıl olmalıdır? Ağız yoluyla antiparaziter ilaçlar verilir. Yağsız ve alkolsüz diyet uygulanması gerekir. Kansızlık orta dereceli ise tedaviye gerek görülmez. Sadece demir preparatları verilebilir. Çok nadir olarak kan nakli gerekebilir. Peki korunma yolları nasıl olması gerekir? Genellikle bulaşma yollarına bakarsak korunma yolları da buna istinaden paralel olarak ilerleyecektir. Hastalar belirlenmeli, kesin olarak iyileştirilmeli. Dışkının su ve besinlere, sulama sularına karışması önlenmeli. Yerleşim yerlerine yakın yerlerde dışkının toprak ile karışması önlenmeli. Toprakta çıplak ayakla gezilmemeli. Halk sağlığı eğitimi yapılmalı. Bulaşma ve korunma konusunda halk bilinçle bilinçlendirilmelidir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz buraya kadardı. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.